Yalan söyleyen üç zümre. Fakih Ebu Leys rahmetullahi aleyh anlatır. Fakihlerden bir cemaat bana senetleriyle birlikte Ukbe bin Müslim'in Şüfey Esbahi'den naklettikleri şu hadiseyi anlattı. Şüfey bir gün Medine'ye gitmişti. Orada etrafına pek çok kişinin toplandığı birini gördü. Şüfey hadiseyi şu şekilde anlatır. Birine bu kimdir diye sordum. Ebu Hureyre'dir dediler. Ona yaklaştım, önüne kadar geldim. O hala insanlara Resulullah'tan dinlediği hadisleri anlatıyordu. Konuşması bitmiş ve insanlar da etrafından ayrılmıştı. Ona Allah Teala hayrını ziyade kılsın. Bana Resulullah'tan aleyhissalatü vesselam işittiğin, ezberlediğin ve kendisiyle amel ettiğin bir hadisi anlatır mısın dedim. Otur dedi. Sana Resulullah'ın bizzat bana anlattığı bir hadisi aktarayım. Resulullah aleyhissalatü vesselam bunu bana anlatırken kimsecikler yoktu. Sadece ben ve Resulullah aleyhissalatü vesselam beraberdik dedi. Ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Sonra bir nara attı ve bayıldı. Az bir zaman geçtikten sonra ayıldı, yüzünü sıvazladı ve sana Resulullah'ın bana anlattığı bir hadisi aktaracağım dedi. Ancak tekrar ağlamaya başladı. Bu hal epey uzun sürdü. Sonra toparlandı, yüzünü sıvazladı ve Resulullah bana şöyle demişti dedi. Allah Tebareke ve Teala kıyamet günü mahlukatın arasında hüküm verecek. Her ümmet topluca Allah'ın huzuruna getirilecektir. Bunların aralarında huzura ilk olarak Kur'an-ı Kerim'i ezberlemiş bir adam, Allah yolunda öldürülmüş bir şehit ve malı mülkü çokça olan biri olacaktır dedi. Allah Celle Celaluhu Kur'an hafızına Resulüme gönderdiğim kitabı sana öğretmedim mi buyuracak. O evet ey Rabbim öğrettin buyuracak. Allah Teala peki öğrendiğinle hangi amellerde bulundun diye soracak. O ey Rabbim onunla gece gündüz amel ettim diyecek. Hafızın bu cevabına karşılık Allah Celle Celaluhu yalan söylüyorsun diyecek ve ardından melekler de falanca kişi hafızdır desinler diye bunları yaptın. Nitekim istediğin de oldu ve insanlar senin hakkında öyle dediler diyeceklerdir. Bu konuşmanın ardından onun cehenneme götürülmesi emredilecek. Sonra zengin kişi getirilecektir. Allah Celle Celaluhu ona sana verdiklerimle neler yaptın, hangi amellerde bulundun diye soracak. O akrabalarıma iyilikte bulundum, sık sık ziyaretlerine giderek onlara sadaka verdim diyecektir. Allah Celle Celaluhu yalan söylüyorsun buyuracaktır. Ardından melekler de yalan söylüyorsun sen, falanca kişi çok cömerttir denilsin diye bunu yaptın ve öyle de oldu. İnsanlar senin hakkında ne cömert insandır dediler diyeceklerdir. Bu konuşmanın ardından onun cehenneme götürülmesi emredilir. Sonra Allah yolunda öldürülen kişi getirilecektir. Allah Celle Celaluhu ona hangi sebepten öldürüldün diye soracaktır. O, ey Rabbim senin yolunda savaştım ve nihayet öldürüldüm diyecek. Allah Celle Celaluhu ise ona yalan söylüyorsun diyecektir. Ardından melekler de yalan söylüyorsun sen. Hakkında bu adam cesurdur, yiğittir denilsin diye savaştın ve öyle de oldu. İnsanlar sana böyle dediler diyeceklerdir.
Bu konuşmanın ardından onun da cehenneme götürülmesi emredilir. Sonra Resulullah aleyhissalatu vesselam benim dizime vurarak "Ey Ebu Hureyre, bu üç zümre kıyamet günü cehennem ateşinin kendileriyle alevlendirildiği ilk kişilerdir" dedi. Ebu Osman diyor ki bana Ala bin Ebu Hakim anlattı. Kendisi Muaviye'nin korumasıydı. Dedi ki Muaviye'nin yanına bir adam girdi ve bu hadisi ona Ebu Hureyre'den rivayetle anlattı. Muaviye bunun üzerine dedi ki bunlara böyle yapılırsa geri kalan insanlara ne yapılacak acaba dedi ve hüngür hüngür ağladı. Biz onun hayatını kaybedeceğini sandık ve bu adam bizim başımıza bir felaket getirdi dedik. Sonra Muaviye kendine geldi, yüzünü sildi ve Allah ve Resulü daima doğru söz söyler dedi ve Hud suresinin 15 ve 16. ayetlerini okudu. Dünya hayatını ve onun zinetini isteyenlere yaptıklarının karşılığında dünyada tam olarak veririz ve onlar orada hiçbir zarara uğratılmazlar. Yaptıkları çalışmaların karşılığını dünyada elde ederler. İşte onlar ahirette ateşten başka hiçbir şeyleri olmayan kimselerdir. Yaptıkları boşa çıkmıştır. Yapmakta oldukları da zaten batıldır. Abdullah bin Hubeyk Antaki rahmetullahi aleyh demiştir ki, kıyamet günü insanoğlu Allah Teala'dan yaptıklarının karşılığını istediği zaman ona şöyle diyecektir. Biz sana amelinin ecrini vermedik mi? Sana meclislerde yerler açmadık mı? Seni önder yapmadık mı? Alışverişlerinde sana çeşitli kolaylıklar sağlamadık mı? İşte buna benzer daha pek çok ihsanda bulunmadık mı?